Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin artık yirmi ikinci bölüm son sahneleri çekiliyor ve oyuncularımızın Mardin'den, Midyat'tan yepyeni kamera arkası paylaşımları da birer birer yayınlanıyor. Uzak Şehir dizisi her hafta reytingde kendi rekorunu kırmaya devam ederken yepyeni paylaşımlar da yayınlamaya devam ediyor. Oyuncularımızın birkaçı İstanbul'a döndüler. İşleri yoğunluğu nedeniyle İstanbul'daki işleri için döndüler. İşte sizler için oyuncularımızın İstanbul'dan olan görüntüleri ve Mardin'den olan özel kamera arkası paylaşımları videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.